Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Trabzonspor maçını izleyeceğiz. Tabii yanımda annem de var. Sence kaç kaç biter maç?
Biz yeneriz.
Trabzon yener diyorsun.
Evet.
Ben biz yeneriz diyorum ama inşallah Trabzon'un kadrosu çok güçlü. Bakacağız. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım geçelim videoya. Ve maç başladı arkadaşlar. İnşallah biz kazanırız.
İnşallah biz kazanırız.
<laughs> Bakalım göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz.
Bakalım. Güzel güzel, bizimkiler baskıyla başladı. Ama top Trabzon'da. Bu kadar taraftarın içinden çıkabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Dur dur daha başladık, daha ısınıyorlar.
<laughs>
Daha yeni başladık. Ama şimdi güzel gol olursa süper olur.
Arkadaşlar annem normalde Beşiktaşlı da Fenerbahçe'ye karşı kim olursa onu tutuyor. Ben anlamadım. Fenerbahçe düşmanlığı var.
Yapma.
Ama bizimkiler şey oynuyor ya, disiplinle güzel.
Yo, Trabzon da güzel oynuyor.
Trabzon'da iyi oynuyor da.
Açılarak oynuyor bak.
Tamam ama işte adam adamlar ofansif oynuyor da bizimkiler de disiplinli yani, bak bırakmıyorlar. Mücadele abi, mücadele edecekler.
Hiç belli olmaz bakalım. Top yuvarlak. Geri açılırsanız bak hemen geliyorlar. Gördün mü?
Oh bizde.
Oo, güzel. Çok güzel vallahi.
Ayda.
Hadi.
Girdi girdi. Osayi girdi.
Hmm, aldı ki. Heh, senden de.
Aferin oğlum. Sağ bek değil ama normalde normalde orada oynayan adam orada oynamıyor.
Ama onun ayağından gitti ama. Ha.
Bizim sağ bek sol bek yok.
Bak burada birine verse orada.
Kimse yok ki, nasıl verecek?
İşte yok.
Faul verdi ya abi, her şey faul veriyor ya bu.
Ama vurdu.
Omuz omuza. Omuzuyla yani müdahale etti. Bence bakayım.
Bak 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 bak. İtiyor, görmüyor musun oğlum?
İtiyor da.
<laughs> Ya bu kadar çamur olmayın oğlum. Bariz itiyor. Yapma, yapma.
Eyvah eyvah.
Yapma, yapma. Tut.
Ya abi kaleciye atıyor.
Oh, tuttu.
Abi sol bek adamdan ne bekliyorsun? Yani sol bek derken adam, bu adam normalde defans oyuncusu.
Aferin, aferin.
Nasıl orta açsın?
Süpersiniz. Çok zor maç ama.
Hmm, tabii iki takım için de zor.
Gerçekten çok zor. Evet.
Gir lan araya. Ya abi bas bas bas. Rus, Rus niye basıyor ya? Bak git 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 abi. Hadi oğlum.
Ay yapma.
İrfan. Çok güzel yere.
Yapma. Ah. Tuttu.
Lan sen gol attın sen.
Hayır, tuttu.
<laughs> Ya Uğurcan tutar tabii.
Ama atabilirdi.
Kaleci sektiremedi. Bize doğru sektirse.
Evet. Tuttu, sen ona bak. sıfır sıfır olsun gene olsun.
Bekle bekle. İrfan orada abi güzel düşünce pas attı ama.
Bak oraya insanlar gelsin.
Teknik çekip köşeye vursa bence. Böyle işler yapma ha.
Bak şuralarda alabilseler.
Çok güzel yere attı lan.
Yapma. Yapma.
Ya kaptırma orada gerizekalı ya.
Çok hızlı geliyorlar. Gerçekten çok hızlı geliyorlar.
Güzel topa güzel müdahale etti.
Girdi. Lan girin oraya.
Yok ba atacaklar gibi ama.
Güzel. Ya sol ayağıyla abi bu adam. İrfan sen kaptırmazsın bu oğlum.
Yok bizimkiler niyeyse hiç alamıyorlar.
Çok güzel. Ya Mert Hakan Sivas'takinin onda biri değil. Çok güzel pas Crespo'da.
Yapma.
Nereye ortaya? Bir tane bizden adam yok orada öyle bir ara.
Hay Allah'ım Allah'ım.
Oh.
Güzel oldu.
Güzel düşünce, güzel şut değil ama şut biraz kötü gitti. O say. Haydi. Geliyor.
Hayır. Hayır.
Ya sen çevireceğin topa ya.
Aga
Abi ya adamlar yerleşti ya.
Savunma güzel. Gerçekten güzel. Hemen geçiveriyorlar.
Abi adam nereye ne yapsın? Böyle yapıyor. Ne yapayım diyor. Sağ sol kapalı.
Yapma. Yapma.
Foul. Topa diyor. Abi topa diyor. Şaka gibi ya. Ya çok hızlı.
Tek kişi. Tek kişi gitse ne olacak?
Ama burada da foul var. Orada basmış. Orada basmış ya İrfan. Topa değiyor ama ondan sonra basmış yani. Harbi basmış. Varla konuşuyor bak şimdi. Bak iyi izle. Kırmızı gelir ya. Kesin kırmızı verir. Bak VAR'a gidiyor. Şimdi VAR'a gitti, gidiyor arkadaşlar. Hakem. Zorbay Küçük. Verdi ya verdi. Zaten ben şaşırırım. Eğer bir derbi maçını böyle tam tamamlarsak ben şaşırırım. on kişi illa bir on kişi ya da dokuz kişi on kişi bitireceğiz yani. Ciddi faul oyun, potansiyel kırmızı kart var.
Sarı kart görmeden mi kırmızı kart gördü?
Şimdi ayağına bastı ya, şimdi hakem video yardımcı çağırdı.
Hmm.
Ha bak bu pozisyonu koyarsan tabii kırmızı görür. Ama ilk adam topa temas ediyor. Topa vuruyor, toptan sonra ayağına basıyor. Bak bak şimdi bak bizimkine bak. Direkt ayağına bas bak. Bizimki değiyor topa bak. Burada değdi. Abi bunu adam ne yapsın? Ayağını çekemez ki o anda. İbne ya. Bu hakem yemin olsun ibne ya. Ya şerefsiz. Bir maçı da on kişi bitirmeyelim ya. Derbi maçlarında hepsinde on kişi bitiriyoruz. Bir de bir tane penaltı verir Trabzon'a. Hadi bakalım geçmiş olsun. Zaten on zaten arkadaşlar bu saatten sonra Fenerbahçe'nin maçı kazanması mucize olur. on kişi. Yapacak bir şey yok.
Hayda.
Bak ya baş, başladı bak dökecek ya takımı.
<laughs> Tek tek dökülüyor.
Başladı.
Ya bizimkiler mecbur çekilecek ki bir kişi eksik. Mecbur.
Hayır.
Siz
Trabzonspor görüyorsun.
İşte gol atma a, e, tam atar atar o atar o atar atar on kişi on kişi kalmış rakip.
Ondan ona, ondan ona yani atamayacak. Böyle gider yani. sıfır sıfır gider. Oğlum geri geri oynuyorlar bak.
Ya oynasa ne olacak?
Hep kendilerinde oynuyorlar.
Pas yapıyor bak, gidiyorlar işte.
E tamam gidiyor, ne oluyor?
Tamam. Görürüz.
Yok oğlum yok. Gol!
Belli bir şey ya. Bu hakem var ya. Bu hakem belli zaten var. Başladı maçın başından beri. Var. Var.
Ağzında mıymış?
Ya. Dedim dedim. Yiyeceğiz dedim abi. Abi belli bir şey. Yiyeceğimiz çok belli var ya. Abi on kişi bırakıldı takım. Aynı ilk maçın şu an şeyini izliyoruz. İlk maçta bir sıfır biz öndeydik. bir bir olmuştu. Şimdi sıfır sıfırdan bir sıfır Trabzon öne geçti. İlk maçın bir değişik versiyonunu izliyoruz şu an. Derbilerde eksik bitirmeden olmuyor yani, ben anlamadım. Çarpışıyorlar bunda. Abi ya. Oha Serdar vuruşa bak, gerizekalı ya. Dağlara taşlara vuruyor ya. Forvet yok, sol bek yok, sağ bek yok. Kırmızı kart yedin hadi. Yani arkadaşlar Fenerbahçe'nin durumunu özetle bu işte. Yani şaşırdık mı? Hayır. Yani seken topta yedik. Of of. Arda'yı Marda'yı izleyek bari ya. Normal on kişi kaldık. on kişiye kadar böyle mi oynuyorduk?
Gelsin kornerler.
on kişiye kadar böyle mi oynuyorduk? Biz nasıl atak yapıyorduk deli gibi? Abi kesecekler bir şekilde. Tamam ligde kötü durumda olabilir Fenerbahçe ama abi. Kırmızı kart da aynısı Fenerbahçe'ye olsaydı acaba verir miydi? Acaba. Aferin oğlum. Da. Aferin oğlum. Git lan. Git lan tek başına. Bir kere de bizim adamı atsın şu Mert Hakan. Zaten rakibe şimdi kontra. Bomboş. Sağ sol taraf bomboş.
Hadi.
Nwakaeme. Atar iki ya.
Hadi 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 hadi. Yapma.
Aferin lan Serdar. Şimdi arkadaşlar Trabzon zaten güçlü bir takım. on kişi nasıl yani ne, ne yapabileceksin ki? Bir şey yapamaz. Bu ne? Topu öyle tutabilir mi abi? Oğlum öyle bir şey mi var ya?
Kaç kişi orada oğlum? Diğer yerde kimse yok. Baksana.
Vermez ki, vermez.
Zaten gerçekten sizinkiler bugün tutamıyorlar topu ayaklarında.
Hani on kişi kaldı. İlk de öyle miydi ama?
Evet.
İşte, işte on kişi kalmak o kadar fark ediyor.
Tutamıyorlar. Evet.
İlk de öyle değildi. İlk de sizinkiler çok gelemiyordu. Bizimkiler geliyordu.
Evet. Şimdi topu tutamıyorlar.
Hayret güzel pas attı da. Mert yani ne umacaksın ki? Bekledin, ne umacaksın? Yo, kaleye gidiyordu lan. İzle. Hay ben böyle şansın te içine ya. Allah'tan sağ Osayi çok hızlı. Osayi çok hızlı. Wow. İlk yarı bitti arkadaşlar. Yani on kişi kaldığımıza rağmen yine iyi mücadele ettik. Değil mi? Yani ilk, yani ilk on kişiyiz bir de.
Güzel.
on bir on bir olsa daha farklı olurdu.
Güzel mücadele ettiniz.
Yapacak bir şey yok.
İkinci yarıda artık goller gelir.
İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İnşallah atarız, ne diyeyim artık. Saçma saçma top kaptırıyorlar ya. Çok güzel paslaştılar.
Yok, çok zor.
Oh be, orada orada bir kişinin olması lazım.
Tabii canım, orada insan yok. Evet.
Arkadaşlar gol attık ama maalesef teknik bir sıkıntıdan dolayı kayıtta değmişiz. <laughs> Vallahi kusura bakmayın. Biz de sonradan fark ettik. Ama çok sevindim, öyle söyleyeyim. Deli gibi zıpladım hopladım. Annem de çok üzüldü. Yapacak bir şey yok ama şu an dakika yetmiş küsürdeyiz. yetmiş dört. Korner kullanacak Trabzonspor. Hadi lan, bir duran toptan da. Zayt'ın golü çok güzeldi ama arkadaşlar. Güzel kesti Mert. İlk defa böyle bir orta gördüm, şaşırdım. Mert'ten. Mert Hakan. Dakika yetmiş altı.
Atamadı.
Çok güzel vurdu lan Pelkas.
Son dakikalar alıyorlar.
Son dakikalar çocuk genç. Bizim Sümeyye ile eş. Sümeyye'den bir yaş küçük.
Hmm.
Hmm. Yok, aynı yaşta girdiler. O da on yedi oldu. Bir de yetenekli çocuk. Küçük ama iyi oynuyor. Golü kaydedememize ne diyor? <laughs> Arkadaşlar kayıt...
Ben şok.
Aa, gerçekten offside. Kayıt tuşuna basmamışız. Yapacak bir şey yok. Kart verdi Berisha'ya. Ne oluyor? Ben adam, adam kafa koluyla mı vurdu? Dirsek mi attı? Ne yaptı? Kolu gelmiş ya. Kolu çarpmış. Dirsek dedi. Şurası geliyor ya bak.
Bile istedi sadece dokun şu ya şu. Güm diye vursun. Bak şuranla yapıştırırsın kalkarken. Diyorum ya dokuz kişi bitiririz herhalde. Eyvah.
Hadi.
Aferin be Serdar, aferin be Serdar. Nereye? Hadi Berisha. Aşağı doğru oyna. Kaptırma ya. Sen nasıl forvetsin ya? Ya bir git ya. Bir git ya. Forvetmiş. Bir git forvetmiş. Sekti. Direkten döndü. Oh. Yiyorduk. Yemin olsun yiyorduk. Yediğimiz golü, attığımız golü kaydedemedik ama yediğimiz bir kayıttaydık. <laughs> Vallahi direkten döndük arkadaşlar.
Evet, gerçekten bomboştu.
Öyle bir şey biz kaçırsak ben çıldırırdım. Vallahi çıldırırdım. Çok güzel pas atmış.
Gerçekten bomboştu. Gerçekten bomboştu bak.
Şükür Mert Hakan alıyor da o Mesut alıyor ya. Arda'yı da al Arda'yı. Vallahi forvetsiz oyun. Berisha zaten bir şey yapamıyor. Zayt attı golü. Berisha hiçbir şey yapamıyor. Berisha'yı al Berisha'yı. Forvetsiz çık abi Arda. Koy Mesut da forvet arkasına. Forvet arkasında oynasın. Forvet yok. Öyle oynasak daha mantıklı.
Ha, girilmiş mi?
Mesut girdi şimdi.
Ha.
<clears throat>
Tamam, yandık.
Sakatlıktan çıktı, bir şey yapamaz bence ya.
Hmm.
Ya son dakikalarda bir tane atarsak yemeden güzel olur arkadaşlar ya. Ha, ligde bir şey değişmez ama ikincilik için, Fenerbahçe'nin ikincilik umudu için önemli.
Hadi. Atar. Ay!
Oo.
Allah sizi.
Arkadaşlar Visca vallahi atıyordu bu sefer. Çok yani köşeden Allah'tan sağ ayak, sol ayakla vursa böyle plase mlase geçmiş olsun.
Allah sizi. Çok bomboş. Bomboş.
Hmm, ama işte sağ ayak vurdu ya.
Evet.
Falso aldı bu tarafa doğru bak. Bak bu tarafa doğru döndü top. Sol ayak vursa gol. Güzel atak. Arda'yı mı alıyor? Arda'yı alıyor değil mi? Yok, Ozan'ı alıyor. Lan Arda'yı oynatmadın ya İsmail. Sana hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Arda şu çocuğu oynatmadın ya şu maçta. Ya onlar zaten bir puan zaten kaybetseler de bir şey değişmiyor Trabzon için de. Mesut yerine Arda'yı al işte. Adam oynasın. Serdar'la kim bugün çok iyiydi arkadaşlar. Vallahi. İkisi de. Bir ufak tefek şeyler oldu ama. Ulan doksan artı üçte şu an. Son iki dakika kaldı. Bir tane bir atabilsek. Zor da. Şansa mansa.
Ben dedim sana sıfır sıfır gibi yani. bir bir sıfır sıfır fark etmiyor. Berabere dedim, daha gol gelmez.
Baksana defansa çekiliyor herkes.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama işte biz on kişi kalmasaydık. Pelkas kontrol et be. Ya.
Hadi. Ay.
Aferin be Altay, aferin be oğlum.
Allah.
Çok zor bir top değildi zaten de Allah'tan öyle oldu. Ha, offside, offside'miş zaten. Zaten offside. O aferin. Ot yukarı oğlum, bomboş. Nasıl görmüyorsun Ozan sen? Geçti Pelkas. Oha, yerde kaldı faul. Faul ve son atak büyük ihtimalle. Son atak artık arkadaşlar. doksan artı beş bitti. Atarsak. Allah'tan harbiden offside'miş Trabzon'un pozisyonunda. Son dakika ve şey, free kick. Kaleye vurmazlar inşallah. Çünkü o uzak mesafe. Kornel kafa gol olsun yine.
Hmm. Hadi. Hadi.
Bitirdi. Yemedik Allah'tan. <laughs> bir bir. Bak bir de şikayet ediyorlar. doksan artı altı küsur oldu ya. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bir bir bitti. Dostluk kazandı ama biz on kişi bitirdik. Şaşırdım mı? Hayır. Fenerbahçe zaten on kişi bitiriyor her derbi maçında olduğu gibi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, dediğim gibi golü çekemedik teknik <laughs> aksaklıklardan dolayı. Affola. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.